Yüzü falan aldılar da böyle alacaktı. İlgili şey yapalım. Geçen sene 180 dönüm falan yapmıştım. Bu sene yine 200 dönümün üzerinde. Şu anda ekim oluyor şu anda. Devam ediyoruz. Komşular da ekiyor şu anda. Aşağı yukarı 1000-1500 dönüme falan çıktı üretimimiz. Ben yani bildiğim kadarıyla yani bir 30 yıldır ben bu işi yaptım. Ama bu kadar geniş çapta değil. Bir dönüm, iki dönüm, beş dönüm bu ihtiyacımız kadar. Alımın satımında şu anda bir sıkıntımız yok. Tabii ki Cumhurbaşkanımız bunu yayınladıktan sonra daha bir hareketlenme oldu. Daha bir güvence oldu. Ekim alanı arttı, %500 arttı desem öyle yani şu anda. Vezirköprü'de ekiliyor, Havza'da ekiliyor, Ladik'te, Narlısaray'da, özellikle Narlısaray'da ekiliyor şu anda. Aşağı yukarı 100 kişi diyebilirim yani, 100 hane diyebilirim yani çiftçi olarak da. Nisan 1'inde ekime başladık. Hasat lif olarak da 8. ayın 20'sinde lif olur. Tohum olarak da Eylül'ün 20'sinde.
Bizim dedelerimizin mesleği olarak baktık biz buna, canlandırmak istedik. Yani artırmayı planlıyoruz. Sıkıntı yok, arazi var. Yani arazi potansiyelimizde bir sıkıntı yok. Yerli tohum var. Kendi ürettiğimiz tohum var. Yani organik, el değişmemiş tohum var yani. Vezirköprü'de ilk ve tek burası. Yani bırakmayan da burası, ezelden ebede giden bir şey bu. Yani tabii bizim çocukluğumuzdan, babalarımızın çocukluğundan bu zamana gelen bir şey burada.
Kendine geliyor. Tarlaya ekeceğiz. Nisan'ın sonuna doğru. Şimdi tohumlar olgunlaşmak üzere ya.
Deneyeceksiniz değil mi?
Şimdi tohum çoğaltıp kışı bunlar geçirdi işte. Normalde kışın Türkiye'de kenevir üretimi olmaz ama biz tabii mecburen üretiyoruz. Çoğaltacağım. Tekrar tarlaya, tarladan o şekilde tohumlara çıkacak yani.
İnşallah hocam, inşallah. Siz anlatmıştınız da onlar gerekiyor.
Şimdi koronavirüsü var diye bunu gelmeyecek halimiz yok, geliyoruz. Ama bu mesela son bakımlarını yapmak.
Hocam bunun dışında var mı bir şey ya?
Diğer seramızda ıslah çalışmamız var. Ekibi Mayıs 15'inde ekeceğiz.
Nereden çiçek?
2019 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın kenevirle ilgili yaptığı konuşmadan sonra o yıl bir önceki yıl 166 dekar olan kenevir ekim alanı 1000 dekar, 1020 dekar civarına çıkmıştır. 2020 yılı için şu anda ekim izni müracaatları bitmiş durumdadır. Şu anda ekimler devam ediyor. Özellikle bu şu anda içinde bulunduğumuz pandemiden dolayı biraz sarkmalar olacak ama hala çiftçilerimiz ekimlerine devam ediyor. Yapılan müracaatlara bakarsak bu yıl 5-6 bin dekar olacak Türkiye çapında 5-6 bin dekar bir ekim alanı bekliyoruz. Bu 5-6 bin dekar ekim alanı da 3500 dekarını Samsun'un ili ve ilçelerinden bekliyoruz. Dolayısıyla Samsun'un bu konuda hem geçmişte olduğu gibi bu yılda ekim alanı bakımından bir ağırlığı var. Bunun dışında kenevir hangi illerde ekilebiliyor? Türkiye'de 19 ile ekim izni veriliyor. Yönetmelik gereği bu 19 ilin de 11'i Karadeniz bölgesinde bir şekilde bağlantılı illerdir. O bakımdan iklim olarak da Karadeniz bölgesi iklimi kenevirin özellikle lif amaçlı üretim için bir hayli uygundur. O bakımdan ekim alanı bu bölgede yerleşmiştir. Şimdi 1000 dekardan aşağı yukarı dekara ortalama 1 ton sap elde edersek aşağı yukarı 1000 ton sap üretilmiştir. Sapın da aşağı ortalama olarak %18-22 civarı elyaf olduğuna göre 200 ton elyaf çıkmıştır Türkiye'de 2019'daki üretimlerden. Bu yaklaşık rakamdır. Kenevir çok yıllık kullanıma açık bir bitki. Sapından tutun lifine kadar, tohumuna kadar hemen her kısmını çok farklı ürün yelpazesinde kullanabiliriz. Uzmanların yapmış olduğu açıklamaya göre kenevir dünyada 50 bin çeşit ürüne girmektedir. Saymakla bitmeyen bir rakamdır bu. Biz bu kadar 50 bin değil de diyelim 50 üründe bunu değerlensek bile kenevir şu anda hem ülke tüketim sektörüne hem de ülke ekonomisine önemli katkılar sağlayacaktır. O bakımdan biz insanlık olarak veya ülke olarak kenevirden yeteri kadar faydalanamıyoruz. Bunun önünü açmak lazım. Bununla ilgili özel çalışma yapmak lazım.